Bugün E C A duş e, başlığı hortumuyla e, grohe e, duş başının montajını yapacağız. E, bu duş başı güzel kaliteli bir duş başı ve yine E C A e, duş başı hortumumuz da e, gayet kaliteli bir hortum. Bunlar önemli mi bu aksesuarlar banyo için? Kesinlikle önemli. Mesela hortumumuzun özelliklerine biraz bakacak olursak, e, maksimum çalışma basıncı beş bar, maksimum çalışma sıcaklığı yetmiş derece, maksimum çekme dayanımı elli kilodur. Spiral bükülmez özelliğe sahiptir. Yani mesela bu yüz yirmi T L civarında olan bir hortum. beş, beş liraya on liralara kadar da nalburdan bulabiliyoruz. Ama tabii ki de zamanla, ki çok zaman geçmeden bir iki haftada hemen fire vermeye başlıyor. Kesinlikle kaliteli bir duş başı için yine kaliteli bir e, duş başı hortumu almamız gerekiyor. Çünkü sürekli bunlarla uğraşmamak için. Grohe'ye gelince bu Alman malı güzel bir e, duş başı. Burada e, söylediği gibi Türkçe şeyi yok ama ben buradan e, basit İngilizcemle işte masaj e, spreyi, e, jet spreyi diyor. Yani jet modu, e, yağmur modu ve oksijenli yağmur modu diye dört ayrı e, moda sahip. Şöyle açıp bakalım. E, bunun da fiyatı mesela üç yüz elli bandında olan bir ürün. Bu arada bu can, conta, bunun contası içinden çıktı. Kapağını açtığım için. Mesela geçişlere bakarsak şu an e, yağmurlu da şöyle, yani çok rahat parmak e, şöyle parmak hareketiyle çok rahat bir şekilde modlar arasında geçiş yapabilmekteyiz. Yani tamamen rahat kullanım, konforlu kullanım için e, güzel bir kombin bu ikisi. Şimdi montajına geçeceğiz. Önce eski duşbaşı hortumunu çıkartıyoruz. Bataryamızın şu alt bölümünden duş başına giden hortumu çıkartıyoruz ki zaten bu eskisi, şöyle bir bakalım. Bu adi hortumlar genelde buralardan hep kırılma, çatlama, yırtılma yapıyorlar. Ve bir de e, materyalleri zayıf olmasından kaynaklı olarak ısı çok aşırı diyelim sıcağı aldığınız zaman, yani aşırı bile olmasa hemen genleşiyorlar. E, şeyleri, iç yapıları bozuluyor. Adi hortumlar. Şimdi E C A e, duşbaşı hortumunu takacağız. E, hortumumuzun mesela başında şöyle bir muhafaza var, plastik. Bunu çıkartacağız. İçinde zaten e, Şunun içi için bir adet contamız mevcut. Ve bataryaya takılacak olan bölümde ise, bunun içinde ise yine bir contası var. Oldukça da kaliteli bir ürün. Şuradan paketlemesini de muhafazasını da gayet güzel yapmışlar. Yani müşteri falan bu ürünler montajlandığı zaman asla gönül rahatlığıyla e, bir tadilatçı olarak e, verilebilecek, e, kullanımına sunulabilecek güzel ürünlerden diyebilirim. Şimdi hemen batarya montajını yapabiliyoruz, yapıyoruz. Tabii bu montajlar için e, çok hafif e, sıkmak için bir e, İngiliz de gerekebilir. Elinize de yapabilirsiniz. Tüm gücünüze sıkmanız yeterli olacaktır. Yani eli. E, boru da aynı şekilde gayet esnek, elastikiyeti var. Yani elinize aldığınız zaman şöyle tuttuğunuzda bile bir kaliteden söz edebiliriz. Burada contasını taktık. Şimdi e, grohe'yi, duş başlığını e, buna hortumumuza montajlayacağız. Şimdi bu şekilde. Hiç kaptırmamak için şöyle, evet, zaten hemen buluyor kendisini. Bununla da aynı şekilde tüm gücünüzü sıkabildiğiniz kadar sıkacaksınız ve bırakacağız. Tamam. Şimdi evet, oksijenli yağmur. Normal yağmur modu. Jet modu. Ve en son masaj modu.